Şimdi bozuk paslanmış paraları nasıl temizleyeceğiz sence? Bak mesela böyle kir paslanmış paraları nasıl temizleyeceğiz? Bakacağız. Bu bir madalyon varmış. Onu temizleyeceğiz. Bakalım temizlenecek bir kirli, böyle kirli paralar kontrol edeceğiz şimdi bu paraları. Nasıl yapacağız? Malzemelerimizde elma sirkesi, gazoz, kolonya, bir de bu çamaşır suyu. Bitkisel çamaşır suyu doğal. Şimdi bir de bir tuzumuz lazım oluyor. Şimdi birazdan bakacağız. Olacak mı? Hadi Sencer koy bu paraları buna koyak. Buna mı koyak? Buna koyak değil mi? Şimdi temiz paralar da ayrı, paslanmış paralar ayrı. Temiz paralar ayrı. Bunlar paslanmış paralar. Bakalım. Birazdan da sonuç çıkacak.